Gençlerin gelecek kaygısı diye bir olay yok. Gençlerin mutluluk kaygısı var. Bunu anladığımızda sorun çözülüyor. Konya'da bir üniversitede laboratuvarında drone yapan çocukları bulduk. Karadeniz'de yapay zeka üzerine uğraşan gençleri bulduk. Bize bir ara mail geldi Apple Store ve Play Store'dan en çok indirilen uygulamalar arasına girdiniz diye. Doğru yetenekle doğru şirketi bir araya getirirseniz eğer aslında mutlu çalışan formülünü elde edersiniz. Aslında bu hikayenin temeli bizim üniversite yıllarımızda başlıyor. Üniversitede okurken o zamanlar medya, dijital işlerle uğraşıyordum. Şu anki ortağım da öğrenci kulübünde yöneticiydi. Daha sonra beni davet etti. Gel beraber öğrenci kulübünde işler yapalım dedi. Mezun olmaya yakınken de tabii ki ailelerin klasik olmadı artık işe başla, bir yere gir düşünceleri vardır. E, açıkçası hiçbir zaman böyle bir kurumsal şirkette çalışma gibi düşünce kafamda yoktu. Fakat o üniversitede yaptığımız kulüpçülük faaliyetleri, şirketlerle öğrencileri bir araya getirmeler falan bizlerde güzel bir motivasyon da oluşturuyordu bir yandan. Çünkü şeyleri görüyorduk. Meraklı öğrenciler, işte atıyorum şirketlerin kendini anlatma isteği, öğrencilerin de bir şey öğrenme isteği bizlerde bir kıvılcım oluşturmuştu. Akabinde bunu bir işe dönüştürebilir miyiz dedik. Ama spesifik olarak şunu yapacağız demiyorduk. Dedik ki bu alanda bir şeyler yapalım. Öğrencilerin kariyerine dokunalım dedik. Onlara kariyer yolunda bir arkadaşlık yapalım dedik aslında. Şansımızda da öğrenci kariyeri domaini boştaydı. Öğrenci kariyerinin temeli böyle atıldı. Doğru yetenekle doğru şirketi bir araya getirirseniz eğer aslında mutlu çalışan formülünü elde edersiniz. Aslında şuydu çıkış noktamız. Ee, sevmediğin bir şeyi yapmaya çalışırsan bir yerde stres sahibi oluyorsun. Yani olay bu kadar basit. Ama sevdiğin bir şeyi yaptığın zaman da tutkun sahibi oluyorsun. Yani bize de hep söyleniyordu. İşte sevdiğiniz işi yapın, sevdiğiniz işi yapın. Ama şimdi işte geleneksel bir eğitim modelinden geldiğimiz için, hani ezberci diye kaba tabirle söylüyorum, modelden geldiğimiz için meslekler de kağıt üzerinde yazan, yazan meslekler. Tam olarak içeriği nedir, uygunluğu nedir bilmiyorduk. Bunun için aslında öğrencinin deneyimlemesi gerekiyordu, görmesi gerekiyordu. Ee, ve daha fazla deneyime sahip olması gerekiyordu. Bunun peşinden koştuğumuz için de aslında bir mobil uygulama yaparken de öğrencilere de deneyim yaşatacak bir mobil uygulama yapalım. Şirketlere de değer katacak bir mobil uygulama yapalım dedik. Aslında öğrencinin dijital ayak izini takip edelim diye yola çıktık. Öğrenciler mobil uygulamayı indiriyordu ve tercih ettikleri alanlara giriyorlardı. İşte iş, staj, etkinlik, burs vesaire, duyuru, bunlara giriyorlardı ve mobil uygulama onların önüne istedikleri bilgileri anında getiriyordu. Bu öğrencilerin bildiği taraftı. Bizler ise arka tarafta yapay zekayı işleyerek öğrencilerin okudukları içerikler, uygulamada kaldığı süreler, geçirdikleri testlere göre de onlara kişiselleştirilmiş bir e, ekran sunuyorduk. Dedik ki sen uygulamayı telefonuna kur, cebinde uygulama dursun. Bilindik üniversitelerden ziyade potansiyel olan öğrencilere çevirmeye çalışıyordu. Potansiyeli keşfetmeye çalışıyordu.
Biz de bunu anlatmaya çalışıyorduk şirketlere. Ya bakın siz burada tamam okey belli başlı yerlere gidip belli başlı işler yapmaya çalışıyorsunuz ama potansiyeli olan, içindeki potansiyeli parlatacak olan gençleri kaçırıyorsunuz diyorduk. Bunu anlatmaya çalışıyorduk çok ama daha sonra şunu fark ettik. Biz olayın o kadar öğrenci tarafında kalmıştık ki ve ismimizden dolayı da o kadar farklı yapı olarak algılanıyorduk ki öğrenci kariyeri olarak. Kaba tabirle şirketler havalı gelmiyordu. Bir ajans gibi, bir startup gibi algılanmıyordu. Daha sonra bunu ayıralım. Hani iş koluyla öğrencilere ulaştığımız kolu ayıralım dedik ve yapıyı orada ikiye ayırdık. Ve ajans startup olarak Bodyworks'u kurduk. Şirketlere hizmet veren, öğrenciye dokunan yapı olarak da öğrenci kariyeri ayrı bir platform olarak hayatına devam etti. Orasının büyümesi üstüne katlaya katlaya devam etti. Diğer tarafta da firmalara Badiworks olarak kendimizi daha iyi anlatabiliyor olduk. Hani böyle kırılma anları vardır ya, evet işleri yapıyoruz, bir takım işler, faaliyetler yapıyoruz, güzel. Bizim anlattığımız değer yargısına sahip çıkan firmalarla denk geldiğimizde aslında hikaye başlıyor oluyor. Bizim olayımız da öyle oldu aslında. Türkiye'nin dev teknoloji firmalarından birisi, isim vermeyelim şimdi, takip edenler bizi çok iyi bilir. Dediler ki biz Türkiye'nin her yerindeki öğrencilere, yeteneklere dokunmak istiyoruz ve keşfetmek istiyoruz dediler. Bizim için mükemmel bir fırsat, bulunmaz bir fırsat. Gelin dediler, iletişimimizi sizlerle birlikte yapalım. Tamam, siz de bu değer yargısı üzerindesiniz, bizler de bu değer yargısı üzerindeyiz dediler. Ve biz o sene hem dijital hem saha olmak üzere Türkiye'nin her yerine gittik. Sahada da bulunduk, dijitallerle dokunduk, dijitalde projeler yaptık, sahada buluşmalar yaptık, e, fikir yarışmaları yaptık, işte e, şirketle öğrenciyi farklı farklı projelerde buluşturduk ve mükemmel derecede yetenekler keşfettik. E, Türkiye'nin en büyük işe alım projesine imza attık başvuru anlamında. E, bu bizim için gurur kaynağı. Konya'da e, bir üniversitede laboratuvarında drone yapan çocukları bulduk. İşte e, ne bileyim Karadeniz'de yapay zeka üzerine uğraşan gençleri bulduk. Veya da Ege tarafında sosyolojik anlamda araştırmalar yapan gençlerimizi bulduk. Farklı konular üzerinde. Ve bunlar şu an dediğimiz gibi Türkiye'nin önde gelen firmalarının çok güzel işlere imza atıyorlar. Bu bizim gurur kaynağımız oluyor. İnsanlar mutlu olacakları şirketi bulmalılar. Evet ama mutlu olacakları şirketi nasıl bulacaklar sorusu var ya. O yüzden deneyimlemeleri gerekiyor ya. Biz aslında buna odaklandık. Yani dedik ki bu öğrenciler mezun olmak üzereyken iş başvurusu yaparlarsa ve bir yere girerlerse denk gelecek girecekler. Belki de atıyorum onlar keşfedecek girecekler. Ama mutlu olup olmayacaklarını bilmeyecekler. O şirkette ne yapacaklar, nasıl bir kariyer yolu olacak bilmeyecekler. Ama biz bunları hazırlıktan yakalayıp çeşitli projelerle, şirketlerle buluşturup deneyimletme şansı elde edebilirsek eğer, hem bu sefer şirketler yeteneklere erkenden dokunmuş olacaklar, kendini daha iyi ifade ediyor olacaklar. Hem de öğrenciler, aa bu şirket bana göre veya da şirket dünyası bana göre değil, benim bir girişim de yapmam <laughs> gerekiyor da diyebilir. Ama şuna inanıyorduk biz zaten. Hani C V'den iş bulma döneminin sona erdiğini düşünüyorduk ki son yapılan araştırmalar da bunu gösteriyor.
Gerçekten de şirketler çoğu pozisyonu artık iş ilanı vererek bulmuyorlar. Farklı farklı projelerde. Yazılım alanında yarışmalar yapıyorlar, fikir alanında yarışmalar yapıyorlar, farklı projeler yapıyorlar, öğrencilerle buluşmalar yapıyorlar, farklı eleme sistemleri yapıyorlar. Kendilerine bir takım yollardan ulaşmasını sağlıyorlar, kendileri uğraş, ulaşıyorlar. Ama artık yetenekleri bulmak için klasikleşmiş olarak ilan açayım bana başvursun modundan çıkıyorlar. Araştırmalar şunu gösteriyor. Yetenekleri şirkete kazandırmak çok ayrı bir maliyet. Onları eğitmek çok ayrı maliyet. Onları tutundurmak çok ayrı maliyet. Ve bunların hepsi başarısız olursa eğer, hani para tamam bir şekilde kazanılır. Peki giden zaman ne şirketler boşa kürek çekmek istiyor, zamanını boş harcamak istiyor, ne de artık öğrenciler bilmedikleri bir yerde kariyer yapmak istiyor. Şöyle bir hikaye var ya, on bin T L'ye bulaşıkçı bulamıyorum, yirmi bin T L'ye mühendis bulamıyorum gibi veya da işte atıyorum mühendisler, mezun olan mühendisler on beş bin lira istiyor, yirmi bin lira istiyor gibi olay var ya. Aslında bunun temelinde yatan olay şu. Gençlerin gelecek kaygısı diye bir olay yok. Gençlerin mutluluk kaygısı var. Bunu anladığımızda sorun çözülüyor. Yani sizler o gençlere mutlu olabilecekleri ortamları, imkanları sağladığınız zaman bu parayla olan bir şey değil. Tamamen doğru kişiyi bulmanızla alakalı. Tamamen o formüle uygun kişiyi bulmanızla alakalı bir şey. Biz aslında kendimizi Gençlik İletişim Ajansı olarak kurguluyoruz ama bir yandan da performansa yönelik de bir ajans olarak da kurguluyoruz. Bunu altını açmak gerekirse şu, bizlerin amacı, ana misyonu Türkiye'deki yeteneklere, her bir yeteneğe dokunmaya çalışmak. Bunlara bir şekilde ulaşmamız gerekiyor. Bu fırsatları göstermemiz gerekiyor. O zaman ne yapmalıyız? Olabildiğince öğrenciye erişmeliyiz. Bu yüzden çalışmalarımızı şu başlık altına topluyoruz. Gençlik İletişim Ajansı. Tamam, çok net. Şirketler de bunu anlıyor, bizler de bunu anlıyoruz. Kriz anlarında veya da pandemi zamanında şöyle bir tabir olmuştu. Pandemizede, pandemizade. Bizler aslında bu tarafta kaldık. Pandemizade olduk. Neden? Çünkü zaten işin en başından beri dijital anlatmaya çalışıyorduk. Ama şirketler çekiniyorlardı, doğal. O dönemde de e, böyle canlı yayınlarla Türkiye'nin en etkili e, zirvelerini ve buluşmalarını yaptık. Ciddi de yankılar duymaya başladı ve firmalar kim bu Badiworks demeye başladı. Pandemiye biz yaklaşık yedi sekiz kişilik bir ekiple girmiştik. Şu an ekibimiz otuz kişiyi geçti. Önceden böyle bir sektör yoktu. Şirketler de aslında yeteneklere gitmiyordu, gençlere gitmiyordu. Bunu bir ihtiyaç olarak görmüyorlardı. Biz de kendi kendimize şu formülü geliştirdik. üç T dedik buna. Tercih, takip ve taklit dedik. Bir işi yaptığımız zaman bakıyoruz ki bu tercih ediliyor mu? Sektör tarafından takip ediliyor mu? Ve en önemlisi taklit ediliyor mu? Bunu şöyle özetleyebiliriz. Örneğin Bir kahvaltıcı gelip Beşiktaş'ın bir sokağına kahvaltıcı açıyor, kahvaltıcı dükkanı açıyor ve bir anda bakıyorsunuz tık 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 onlarca kahvaltıcı açılıyor ve orası kahvaltıcılar sokağına dönüyor. Bizim işi aslında böyle. Önceden yapılmadığı için, önceden gençlere ve yeteneklere dokunulmadığı için bir işin çıktısının iş olabilmesi için ne yapması, ne yapılması gerekiyor? Taklit ve takdir ediliyor mu? Onu görmeniz gerekiyor. Ve bakıyoruz ki arkamızdan çok fazla örnekler çıkıyor ve bu bizi sevindiriyor aslında. Çünkü bir sektör oluşturuyorsunuz. Bizim olayımız şu aslında. E, şirketler yetenekleri beğenmiyorlar ya sözde. Gençleri beğenmiyorlar, Z kuşağını beğenmiyorlar ve hep bunlar üzerinde bir e, söylemler oluyor. Burada aslında alışılagelmiş bir kafa var. Yani şirketler istiyorlar ki benim istediğim yeteneği ben bulayım istiyorlar. Ama şu var, artık onu isteyen yeteneği keşfetmesi gerekiyor. Yani o şirketi isteyen yeteneği siz bulduğunuzda sonuç tamamen çözülüyor. Hatta örnek vermek gerekirse bir konkur sonrasında çok ciddi rakipler vardı. Ee, ve yönetici bize şunu söylemişti. Sizi tercih etmemizin sebebi şu demişti. Bizler şirketlere briefleri verdiğimizde, rakiplerinize ve sizlere briefleri verdiğimizde gelen bütün sunumlar ve bütün projeksiyonlar bizim isteklerimize yönelikti. Ama sizler bize yeteneklerin istekleri üzerinden geldiniz, beklentileri üzerinden geldiniz. Yaptığınız söylemler yeteneklerin beklentileri üzerine neydi? Bizim değer yargılarımızı onları birleştirdiniz ve bu bizim için çok önemliydi, değerliydi dedi. Bu aslında birden doğaçlama bizim aslında o beklediğimiz süslü cümle var ya, ortaya çıktı. Evet, biz bunu yapıyorduk aslında. Şirketin beklentisini öğrencinin beklentisiyle buluşturuyorduk ve bunu değer yargısı olarak sunuyorduk. Ve bunun adını da daha sonra profesyonel olarak üç yüz altmış derece gençlik iletişimi olarak nitelendirdik. Bir de şu var, bu prosesleri dizayn ederken en önemli etkenlerden bir tanesi şu. Evet, içeride profesyonel bir ekibimiz var. İçeride profesyonel kreatif ekibimiz var, tasarım ekibimiz var, proje ekibimiz var, işveren marka uzmanlarımız var, var da var. Ama biz süreçlerimizin büyük çoğunluğuna yetenekleri de dahil ediyoruz. Bu projeleri oluştururken, şirketleri analiz ederken ve süreçleri oluştururken yeteneklerle birlikte analiz ediyoruz. Her zaman şuna inanıyoruz. Çünkü o gelen kitleyi anlamazsak, o gelen kitleyi iyi analiz etmezsek burada çıktıları da elde edemeyiz. Ee, ekibimizin büyümesiyle beraber ihtiyaçlarımız arttı. Evet, işlerimiz güzel gidiyor, çalışmamız güzel gidiyor ama şunu gördük. Biz artık ajans olmaya, esnaf olmaya dönmüştük. Girişimcilik ekosisteminden, startup ekosisteminden aslında uzaklaşmıştık. Olayın odağında farklı farklı beklentiler olabiliyordu. Şu an bulunduğumuz merkezin direktörüyle denk geldik. Burası da İstanbul Ticaret Odası'na bağlı Bilgi Ticarileştirme Merkezi olarak geçiyor. Bize Bu yapıdan bahsetti, vizyonlarından bahsetti. Gerçekten de bakış açıları çok güzel olan bir yapıymış. Çünkü o gün bizi kaptılar. Düşünsenize ofisiniz var, güzel bir kurguyu da yapmışsınız. Ama bir girişimcilik merkezi geliyor ve direktörü geliyor, size buradan bahsediyor, vizyondan bahsediyor. Çok etkilendik. Onlar da bize gençlerle olan yatırımlarından bahsettiler, gençlere olan ihtiyaçlarından bahsettiler. Bizim de o zamanlar gücümüz oluşmuştu. İki beklenti aslında bir araya geldiğinde güzel bir ekosistem olacağını fark ettik. Bize iş ortaklığı teklif ettiler. Gelin dediler, hani sizler de bizim aslında gençlere bakan yüzümüz olun, bizi bunlarla buluşturan bir iş ortağımız olun dedi. Bu yaklaşım bizi aslında onure de etti bir yandan. Çünkü güzel bir merkezden böyle teklif geliyordu. Daha sonrasında onlarla birlikte yola çıktık. Şu an onların iş ortağıyız. Üniversitelere, gençlere dokunan bir iş ortağıyız. Onları buluşturmaya yönelik çalışmalar yapıyoruz. Ve şunu da şeffaflıkla söyleyebilirim ki İstanbul Ticaret Odası'nın bu yaklaşımı bizleri mutlu ediyor. Çünkü bir ticaret odasının gençlere yatırım yapması, startuplara yatırım yapması, girişimcilere yatırım yapması aslında ülkemize katma değer sağlayabilecek en güzel alanlardan bir tanesi. Aslında ortağımla ben çok zıt karakterleriz. Bu zıt karakterlerin de aslında birbirine göre avantajları var. Nurullah finans tarafında ve finansal tarafta yetenekliyken ben operasyonel süreçlerde yetenekliyim. Ve o, o tarafı hep yönetirken ben operasyona odaklanıyorum. Operasyonda da beni en çok e, motive eden şey aslında rakamlar, sayılar. Buradan şunu öne baz alabiliriz. En son Ağustos ayı rakamlarımız şöyle gelmişti. Mobil uygulama indirme sayımız bir milyona geçmişti. Öğrenci Kariyeri dijital platformlarından on beş milyon erişimi geçmiştik. Zaten LinkedIn'da kariyer alanı dediğimiz <laughs> zaman LinkedIn'da da açık ara rakiplerin önündeyiz. Türkiye'de ilk beş veya onda olmamız gerekiyor. Ee, çalıştığımız şirketlere baktığımızda ise geçirdiğimiz bu süreçte iki yüz elliden fazla şirketle çalışmışız. Binlerce yeteneğe iş bulmasına, staj bulmasına vesile olmuşuz. Her seferinde güzel mesajlar geliyor, güzel yorumlar geliyor. Bu bizi ayrı mutlu ediyor. Rakamlarla da açık ara önde gidiyoruz. Çalışmamızı yaparken bizi bu noktalara getiren ve ileriye taşıyabilecek en önemli etkenlerden bir tanesi aslında ekip. Ve biz olabildiğince ekibimize yatırım yapmaya devam edeceğiz. Bu bizim birinci mottomuz zaten. Ekibe yatırım yapacağız. Ekibe yatırım yaptığımız sürece de sorunları çözmeye odaklanabileceğiz zaten. Sorun ne? Sorun şu. Bu kuşaklar arası bir çatışma dediğimiz sözde ama kimsenin tam olarak nitelendiremediği bir gap var, boşluk var. Biz bu boşluğu doldurmaya çalışıyoruz. Şirketlerin mutlu çalışanlara sahip olmasını sağlamaya çalışıyoruz ki verimlilik artsın. İnsanlar işine, yaptıklarına odaklansın. Yetenekler de mutlu olabilecekleri şirketlere gitsinler. Bunu da dijital enstrümanları ağırlıklı olarak kullanarak yapmaya çalışıyoruz. Çünkü fiziksel olarak her yere erişmemiz ne yazık ki mümkün değil. Fizikselde de olacağız ama dijital ağırlıklı enstrümanlarımızla yapay zekayı, teknolojiyi kullanarak, dijital ayak izlerini kullanarak gerekirse ve bu buraya yaptığımız yatırımları arttırarak mutlu çalışan, mutlu şirket mottosunu bir yere getireceğiz.